İkra. Nereye gidiyoruz?
Tavşan. Tavşan. Hayır tavşan. Gitmiyorum tavşan. Tavşan tavşan.
İkra, niye kaçıyorsun? <laughs> Abla seninle oynamak istedi. Niye kaçıyorsun? <gasps> Düştün annem. Yavaş koş, yavaş, yavaş. Yavaş koş da nasıl oluyorsa artık. <laughs> Yavaş kızım. Ama bak sağına soluna bak, araba geliyor mu diye. Hemen salıncak. Hemen salıncak.
Pembe.
Hemen salıncağa geldin İkra. Gel.
Pembe git derdim.
Beni bıraktın geldin, evet. Beni beklemedin.
Bakın da zaten. Hmm.
Evet. Evet.
Hangisi saya? Hangisi saya?
Hızlı mı sağ?
Çok güzel. Hangisi saya?
Hızlı mı sallayayım?
Evet.
Düşersin.
Tutuyorum.
Evet, düşmezsin çünkü.
Tutuyorum.
Koruması var kızım.
Koyuyor bunu.
Ko- ne?
Bunu koyuyor.
Evet, seni koruyor.
Üstünde ayıcık var.
Neyi var?
Ayıcık.
Ayıcık değil ki o.
Bu ne?
Kedicik.
Kedinin kocaman da burnu var.
Ne?
Kocaman da burnu var.
Kocaman burnusu var. Evet, kocaman da burnusu var.
Kim?
Kediciğin. <laughs>
Hı.
İnecek misiniz? Daha yeni bindim.
Dur. Sabun dur.
Şimdi biraz kaykayda kayalım mı kızım?
Evet. Kayar. Ama çok sıcak.
Hadi o zaman. Sıcak.
Evet.
Acaba kaydıraklarda sıcaklamış mıdır acaba? Bir bakalım mı?
Evet.
Gel bir bakalım o zaman. Hadi bakalım.
Anne sen de beni.
Gel bakalım. Yavaş. Buraya da Muhammed Akif binsin, olur mu?
Evet.
Muhammed Akif. Gel anneciğim,
Evet.
Elini arkama bin.
kardeşim.
Söyleyeyim mi hadi?
Ama yine beni beklemedin İkra Meryem. <laughs>
Güzel kayıyor.
Evet, evet, evet. Haydi aferin, başardın.
Başar. Şimdi.
Şimdi buradan çıkmayı başar bakalım.
Uy.
<laughs> Göremiyorum seni.
Başaramıyor mu? Başaramıyor.
Aferin, bak yine başardın İkra Meryem.
Sıcak.
Sıcak mı?
Sıcak.
Değil mi?
Aa, evet.
Hadi gel o zaman bir daha kay.
Bunu vardı, bunu var.
İlk. Ne?
Bu bunu koyuyor.
Evet, merdivenleri var ve bu yanındakiler sizi koruyor. Evet aşkım. Aferin benim kızıma.
Başardım. Başardım.
Başaracaksın, evet.
Ay.
A, başaracaksın.
Düştüm.
Dengeni mi kaybettin?
Ee, ay. Anne, nerede
Beni göremiyor musun İkra Meryem?
Geliyorum. Neredesin anne?
Gördün mü beni?
Evet.
Akıllı kızım.
Bir daha kaydı. Bir daha kaydı.
<laughs>
Çok güzel ya.
Ne?
Ay, bir daha kaydı.
Tamam, bir daha kay aşkım.
Aa, onda kay oynuyor. Onda kay var burada.
Evet.
Gördün sen anne?
Gördün mü beni kızım?
Ne?
De. <laughs> Nereye gidiyorsun İkra Meryem? Ama yine beni beklemedin. Ne oldu?
Sen de güveneceksin.
Ne oldu?
Sen de güveneceksin.
Neden binemiyorsun?
Su kalkar.
Arkadaş mı var? Arkadaş indi bak. Teşekkür ederiz arkadaş. Bak senin için indi abi. Gördün mü?
Bunun içinde ne var? Top mu var? Ya su mu var? Şimdi bunu abiye nerede bu?
Her şeyden. Her şeyden bıkıyorsun ama salıncaktan bıkmıyorsun İkra Meryem.
Anne bu Bunu uyuyor.
Evet, seni koruyor. Kızımın terliklerine bak ya.
Barbie.
Barbie'li mi?
Evet. Abi, abi sen de sen takabileceğim.
Tam biniyorsun.
Sen takabileceğim.
Ya sen de şaşırdın neye bineceğini ya.
Evet, bineceğim.
Ya.
Ya sen takabileceğim.
İnecek misin salıncaktan?
Evet. Sen takabileceğim.
Tamam. Dur. Durdurayım.
Burada.
Bekle, durdurayım. Durdurdum. Hadi bakalım kendin inmeye çalış bakalım. Ama düşersin, bunu ben tutayım.
Ay bu.
Evet. Şimdi beni mi tutacaksın? Ama yine beni beklemiyorsun İkra Meryem. Senin peşinde koşuyorum. <laughs>
Meryem gel.
Korona.
Ah, biniyor yine kızım.
Ay burada
Nereye gidiyorsun İkra Meryem?
Kadı kazaklar koyacağım.
Kaydırak'a mı gidiyorsun?
Evet.
Tamam aşkım, kaydırak'a git. Bakalım.
Ben sana duramıyorum. İşte kaldım sen anne.
İşte gördü beni kızım.
Ya. Ne? Bir daha. Ay kazak gidiyor. İşte gördün sen anne. Ne?
<laughs> Gördün beni kızım.
Burada bebek var. Burada bebek.
Bebek mi vardı İkra?
Evet, bebek var.
Evet, bebek buradan kaydı değil mi kızım?
Bana kaldım.
Sen abla olduğun için mi oradan kayıyorsun yoksa?
Evet. Bu küçük.
O küçük mü?
Evet.
Sen nesin?
Ben de, ben de büyüdüm.
Sen büyüdün mü?
Hı?
O benim kızım büyümüş ya.
Evet, yemek büyüdüm.
Yemek yedin mi büyüdün?
Evet.
Evet, aferin sana. Benim kızım yemek yemiş büyümüş. O bebeki de söyle, o da yemek yesin büyüsün.
Sen doğdun.
Muhammed Akif kardeşin senden yardım istiyor, çıkamıyormuş. Sanki bir terslik var bu işte, değil mi Akif? Yanlış yerden mi çıkıyor mu? <laughs> Muhammed Akif. İkra Meryem yanlış yerden çıkıyor sanki, değil mi?
Hı hı.
<laughs>
İkra gel buradan değil.
Kızım yanlış. Bak abi sana gösterecek nereden çıkıldığını. Yardımcı olacak sana. Bak şimdi.
Hadi çık. Oradan çık.
Uy.
Çık.
<laughs> Ya.
Hadi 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 hadi.
Ama elindeki ne Akif?
Çık. He?
Allah'ım.
Hadi çık.
Ağaçlardan silah yapan bir oğlum var.
Hayır. Hayır. Valla ben bilemem. Ya dur.
Ne yapıyorsun?
Ben sana basamak yapacağım.
İlk yaş. Neden?
Tut elimi bas.
Ben denemiyorum.
Bak bir sürü kişi geldi yardımına. İkra Meryem. Bak arkadaşlar geldi sana yardım etmeye.
İkra elime bas. Elime bas. Lan ne yapıyorsun Elif?
Sen ne yapıyorsun Akif?
Oo.
Çocuk çekilsene.
Ya ne yapıyoruz burada?
Çocuk çekil atlayacağım. Ya gel kucağıma alayım seni. Ya çıkartayım seni.
Çıkart onu oradan.
İki at.
Ben.
Benim arkadaş.
İkra bas buraya. Buraya bas.
Oo abisine bak.
Bak. Muhammed.
Hayır, diğer eli ayağınla.
<laughs> Ya İkra.
Çıkar mısın? Bebek kayacak. Bebek kayacak.
He. Şimdi diğer ayağını şuraya koy. Diğer ayağını şuraya koy İkra. Hadi İkra.
Ah! Çıkın oradan, çocuk çıkmaya çalışıyor.
Tamam. Çekilin.
Elimi ama elimi
Yusuf Emin çekil. Yusuf Emin, Yusuf Emin çekil çekil. İkra dur. Hadi, hadi.
Hadi.
Eh. Sen bas oraya. Eh.
Ben
İkra hadi, hadi. Hadi hadi iyisin.
İkra.
Hadi.
<laughs>
Hayır, gel arkadan gidelim.
Akif ya. Gel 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 gel. İşte bu kadar.
Yeah.
İşte bu kadar. Teşekkür ederim abileri, ablaları.
Şimdi kay.
Kay Kaymak istemiyormuş abisi. Oraya oturmak için mi çıktın İkra Meryem?
Çekilin. İkra. Ne yapıyor?
İlk ya yaramaz. İlk ya yaramaz.
İkra.
Aa,
Bak ben de buradayım.
Evet, ben orayım.
Bak abi de oraya geçmiş.
Kork. Korkmuyor musun buradan?
Sen?
Korkma. İlk ya. Havaya bak. <laughs> Birazcık kaymak istiyorum.
Karım sana beraber.
Hiç yaramaz. İkra gel buraya.
Nasıl? İşte, e niye düşürdün İkra'yı? Seni. Çık. Hadi İkra. Çıkarsın.
Ayağı sıkışacak Muhammed Akif.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Ayağının sıkışmana izin vermeyeceğim.
Aferin, abisi kurtardı benim kızımı.
Ay.
Hadi İkra. Ben ayağımı tutuyorum.
Merhaba.
Çık.
Baba.
Çekilin. Yapma Elif.
Ya oynuyorum ya.
İstemiyor.
İkra, İkra,
İstemiyor. İstemiyor.
İkra, İkra, İkra bana bak İkra.
<laughs> Park sefamıza noktayı tekrar salıncakta koyuyoruz.
Ee,
Evet, son olarak salıncağımıza binip gideceğiz değil mi kızım?
bu, bu, burada kaplumbağa var.
Hayır, neydi oradaki?
Kedi.
Evet, aferin sana.
Bir, bir yerde bu, burada koskocaman bir de burnu var.
Neyi var?
Koskocaman burnu var.
Hani göster bakalım.
Bak.
Evet.
<laughs> Ayıcık gibi ya.
Ayıcık gibi aynı değil mi kızım?
Evet, ayıcık gibi.
Evet.
Küçücük.
Sevdin mi sen onu?
Geldim.
Kedileri seviyor mu benim kızım?
Hı hı. Seviyorum.
Aferin benim kızım.
Burada da var bir şey yok.
Ne görüyorsun orada?
Bunlar ne?
Gidelim abiyi bulalım mı?
Evet.
Gel gidelim abiyi bulalım bakalım neredeymiş. Gel bakalım. Gel bakalım.
Kardeşi sevgili.
Gel gel gel. Sessizce mi gidelim?
Evet.
Tam sessizce gidelim bakalım abi neredeymiş. Gel sessizce gidelim. Dikkatli gidelim bir de arabalara dikkat ederek gidelim değil mi kızım?
Ben gideceğim. Gidi sevmeyeceğim. Kötü sevmeyeceğim.
Neden?
Seviyorum.
Seviyorsun ama şimdi sevmeyeceksin öyle mi?
Sevdim ya.
Seveceksin. Bekle. Yavaş ama bak arabalara dikkat et kızım. Bulduk abiyi. Abisi çok da uzakta değilmiş zaten ya.
La. Ne? Ne? İkra. Abi yapıyorsun. Ha? Kız. Buraya. Ana. Altta giyiyor. Da da. Bye. Ha.
Anne de bir şey diyecek.